الخلود.
Değerli dava arkadaşlarım, kurulduğu günden bugüne ortaya koyduğu hizmet ve eserleriyle 20 yılı aşkın bir süredir milletimizin teveccühünü kazanmış partimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir seçime daha hazırlanıyor. Cumhur İttifakı çatısı altında gireceğimiz 2023 yılı Cumhurbaşkanlığı ve genel seçiminin partimiz, ittifakımız ve en önemlisi de ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Kıymetli Hazirun, hepimizin malumu 6 Şubat'ta çok büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Bu afet sebebiyle de hakikaten o bölgede yaşayan vatandaşlarımız çok zor günler geçirdiler. Ve bu süreçte başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm kabine üyelerimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız bu süreç içerisinde orada olmakla, orada yardım etmekle ve tüm teşkilat olarak oraya yardım etmeye gayret ederek elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bu süreç içerisinde de Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu deprem vesilesiyle acıları paylaştığımız bu günlerde seçimlerimizin daha sessiz geçmesi talimatı üzerine bundan sonraki süreçte eski o şaşalı ve coşkulu seçim atmosferi yaşamadan sadece gönül gönüle bir araya gelerek seçim çalışmalarımızı yapmaya gayret edeceğiz. Tabii ki böyle bir felaketi atlatmak, böyle bir felaketi badirelerin içerisine girmeden çözmek her devletin harcı değil. Sadece geçirmiş olduğumuz bu süreçlere baktığımızda, bir pandemiyi ele aldığımızda, ardından yapılan çalışmalarla beraber verilen destekleri dikkate aldığımızda, EYT çalışmaları, 3600 katsayısı, emeklilere zam, emeklilere ikramiye, TOKİ projeleri gibi projeleri üst üste koyup ardından da olağanüstü bir afet olan deprem felaketiyle karşı karşıya kaldığımızda ve bunun devlete maliyetini hesap ettiğimizde hakikaten sıradan bir devletin üstesinden gelebileceği bir hadise değil. Sadece deprem felaketinin 104 milyarlık bir bakiyeyle karşımıza çıkması ve az önce saymış olduğumuz Yapılan yardımlar ve katkılarla bakıldığında 3 trilyona yakın, eski parayla 3 katrilyona yakın bir hesabın devlet tarafından karşılanabiliyor olması bu sıradan bir devletin karşılayabileceği bir şey değil. Biz işte bu zamana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarla ve bu zamana kadar yapılan çalışmalarımızla devleti her daim ayakta tutmak ve devleti bundan sonraki nesillere payidar olarak devam ettirebilmek için AK Parti hükümeti olarak elimizden gelen gayreti gösterdik. Değerli dava arkadaşlarım, AK Parti'de görev üstlenmek demek herhangi bir makam, mevki sahibi olmak değildir. AK Parti'de görev üstlenmek demek, devletimizi güçlendirmek için dünyanın her yerindeki mazlumların ve mağdurların yanında yer almak için gece gündüz çalışmaya talip olmak demektir. Partimizin her kademesinde sorumluluk üstlenen bizler, eser ve hizmet yarışında bayrağı yeni nesillere teslim edene kadar bu vazifeyi hakkıyla yerine getirmekle mesulüz. Şunu asla unutmayacağız ki AK Parti milletin aynasıdır. Gücünü milletinden alır ve onun hayalleri için çalışır. Milletimiz dün olduğu gibi bugün de yaşanan sıkıntıları çözebilecek bu donanıma, iradeye, kabiliyete, kapasiteye sahip tek partinin AK Parti olduğunu biliyor. Bize düşen sadece bu güvene layık olacak gayreti ortaya koymaktır. Biz her zaman diyoruz ki, biz eser diyoruz, vizyon diyoruz, hizmet diyoruz. Biz büyük ve güçlü Türkiye diyoruz. Yıllarca bu ülkeyi dar bir alana hapsedip kendi iç meseleleriyle uğraştırdılar. Vaktini ve enerjisini heba ettirerek hak ettiği siyasi ve ekonomik güce ulaşmasını engellediler. Yaşadığımız her askeri darbenin, her vesayet tuzağının, her siyasi istikrarsızlığın ve her ekonomik krizin gerisinde bu aktörlerin izlerini görüyoruz. Biz de diyoruz ki bu oyunun son yıl oyunu son 20 yılda defalarca gördük ve AK Parti olarak bu oyunu defalarca bozduk. Allah'ın izniyle de Türkiye'nin 100 yılı dediğimiz 2023 seçimleriyle beraber Türkiye yüzyılını başlatmış olacağız. Bu yüzyılın başlangıç kapısını da Allah'ın izniyle 2023 14 Mayıs seçimleriyle başlatmış olacağız. Bizim gayemiz Türkiye yüzyılını başlatacak seçimlerde her zaman olduğu gibi 15 seçimden beri hiçbir zaman Devletimizin ve milletimizin bizi mahcup etmediği gibi bu dönemde de bu seçimde de milletimizin yanında olacağını ve bu seçimlerde de onlara mahcup olmayacağımıza inanıyorum. Biz parti olarak milletimizin hayallerini gerçekleştirmiş, ideallerini gerçekleştirmiş bir partiyiz. Dolayısıyla biz 20 yılda yapmış olduklarımızı ne kadar anlatsak azdır. Çünkü şöyle gördüğümüz bir hadise var ki bir güruh var, bu güruh da artık tek derdi Recep Tayyip Erdoğan oradan gitsin de ne olursa olsun. Yani şunu mu demek istiyorlar? Bunca yapılmış olan 20 yıllık hizmetleri yok saymak isteyip onları görmezden gelip bundan sonra da onların devam etmemesi için sadece Recep Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun diyorlar. Onun karşısında olmak demek bu hizmetlere karşı olmak demek. Onun karşısında olmak demek AK Parti'nin 2071 vizyonuna kadar giden yolda yapılacak hizmetlere inkıtaya uğratmak demektir. Biz AK Parti neferleri olarak diyoruz ki Allah'ın izniyle bundan sonraki süreçte de Cumhurbaşkanımıza mahcup olmamak için elimizden geleni yapacağız. Çok şükür bütün hepimizin bildiği bir husus var arkadaşlar. Bursa olarak Cumhurbaşkanımıza hiçbir zaman için mahcup olmadık. Ve Bursa bizi mahcup etmedi. Ve her seçimde en az Türkiye ortalamasının 2-3 puan üzerinde bizler Bursa'dan oy kazanarak milletimizin teveccühleriyle hem meclislerde hem de yerel yönetimlerde temsil edildik. Umut ediyoruz ki ve bundan sonraki süreçte de Bursa'daki hemşerilerimiz bizleri mahcup etmeyecektir. Tabii ki en önemli görev bu seçim çalışmaları döneminde milletvekili adaylarımız ve milletvekili aday adaylarımızla beraber, tüm teşkilatımızla beraber Cumhurbaşkanımızın yanında olmaktır. Biz bu süreç içerisinde özellikle Türkiye yüzyılının vizyonunun çizildiği bir dönemde kendi cesaretleriyle aramıza katılarak medeni cesaretleriyle milletvekili adayı adayı olan tüm hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum.